Emre, bu araba hazır kanka, ben birazdan çıkıyorum.
Oğlum ne ara işin bitti lan? Nereye kaçıyorsun?
Sabahtan beri 3 tane araba yaptım burada. Devamını getir işte.
Bana değil aslanım, patronuna söyle.
Osman, daha 4 tane araba var, hiçbir yere gitmiyorsun. Beyler, dünkü hesapta açık çıktı, kim aldı lan parayı?
Abi ben Osman'dan şüpheleniyorum ama gene kendin bilirsin.
Bu Osman'ın deleya düzgün biri değil, bundan şüpheleniyorum zaten.
Abi çok ayıp ediyorsunuz. Benim haram lokmayla işim olmaz yani.
Oğlum yalan konuşma lan, gel gel.
Ne oldu? Abi yemin ederim parayı ben almadım ya.
Oğlum yalan konuşma lan. Oğlum seni bir daha bu dükkanda görmek istemiyorum lan, kovuldun.
Abi çok ayıp ettin. Bir kamera kayıtlarına bak istersen.
Niye lan, hayırdır?